Merhaba arkadaşlar, Ay dokuz elli kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkaya giriyorum. dokuzuncu bölüm. Yanımda Kadir var. Mami Çerkezköy'e gitti. Mami'ye bay bay. Mami yine gitmiş.
Arkadaşlar şimdi bugün arkada dokuzuncu bölüm, öbür bölümde adamın evini bulduk dedik. Ama o doğru değilmiş. Arkadaşlar gerçek değilmiş dedim, daha bakmadık ve araştırmadık. Haberiniz olsun. Mahallenin gerizekalı çocukları işte. Ali. O zaman hızlıca girelim. Arkadaşlar oraya kapı yaptıracaklarmış galiba ama final olmaz. Daha belli değil ama.
Biz oraya bir şekilde gideceğiz artık.
Tam belli değil daha.
Daha çok var arkadaşlar.
Ya bir ay sonra bir ay. Ama biz oraya gireriz illa ya da üstüne atlayıp gireriz. Ben yaparım. Mami yapmaz öyle bir şeyi. O zaman hızlıca girelim ya.
Ya
Buyurunuz Ali. Ali önüne.
İçeride misiniz, dışarıda mısınız? Tamam. Dışarıdaymış.
Adam dışarıda mı? İçeride biri var mı?
Yok, gördün mü oğlum?
İçeride biri varmış. Var mı bir sor.
Hı. Ama görmüş yaklaşırken.
İçi... Lan içeride biri var mı onu sor.
İçeride birisi var mı?
Yoktur ya.
Yokmuş. Şey, beş dakika on dakikaya gelir dışarı.
E, nereden biliyor ki gerizekalı?
Anlaşayım.
O fare ölüsü. Bir...
Ben buraya gidersem bak.
O fare ölüsü mü?
Ay, iğrenç kadar ya. Korktum.
İki dakika sonra gerek. Ali'nin korkusu geçsin bence.
Birisi olmayacak.
Bence onun üstüne geçelim gidelim.
Üstüne
Ama bence onlar gece oluyor Ali. Heh, biz şu Mami'yle şunu bulduk.
ya bu yemiş ya.
Bu gerçekmiş arkadaşlar. Bu mafyaların e, işaretleme şekliymiş. Biz Mami'yle araştırdık.
Evet.
Ve bu hareket mafyaların bura benim benim yerim olarak belirlemesi.
Bak şurada diyor ki söndürün güneşi, ölüm umutlar.
Nerede?
Ölücü umutlar.
Umutlar. Girelim hadi ya. Bak farenin üstünden geç gidelim.
Üstünden.
İşte onu onun yanından geç gidelim.
Yanından. Evet, çok iğrenç. Ben böyle
Elinde sopa mı? Allah alır mı sopa?
gördüm.
Hadi gir.
Mutfağım var.
Ali sor bakayım yakınlarda yakınlarda mı? Hadi araştıracağız.
Mahalleye adam geliyormuş. Kaçın diyor.
Hangi adam? Bir sor oğlum. Oğlum babası mı? Oğludur bence.
Oğlu diyor ama.
Arkadaşlar çıkart kapıyı.
Çok oğullarından mı?
Burada burada hangi taraftan gelmişti?
Buradan geliyor.
Hangi taraftan geliyor?
Hangi taraftan geliyor? Sol mu sağdan mı? Sağdanmış.
Sağdansa buradan. O da oradaydı.
Oğlu geliyor geliyor. Vallahi geliyor.
Öbürkü arkadaşlar kamerayı arkaya aldım. Görürsünüz şimdi göre. Arkadaşlar daha girmeden olanları gördük.
Aşağı kaç.
Ay girek ya oraya.
Tamam.
Öbürüne girdik ama tam yine giremedik. Tam giremedik. Gel gel oraya hiç gitmeyek bence. Burada videoyu kapatın.
Tamam.
Kulaklığını bir iki dakika versene.
Çocuğa soracağım. Nerede diye. Nerede? Okey tamam. Ali al. Ali Ali çıkmış. Gizli bir gizli bir bak gel. Kontrol edek. Sen koşmasana çocuk.
Aman hatta yapıyorum.
Ali koşma. Ali. Evet şimdi. Böyle mi desem Ali? Ali. Buyurun üzerine.
Öyle.
Kimse yok. Yürü. Hadi yürü. Adam çıkmış. Hızlı şekilde çıkak. Adam duyduğumuza göre adam gece ben de gece gördüm. Adam eşyaları geri koyuyordu. Geri mi gelmiş diyor Ali. Ona hiç bakma bile. Hızlıca geç. Arka bu belki de canlanır, ben Allah korusun.
Ölmüşler üstüne.
Benim fare fobim var.
Benim gördüğüm yerde korkuyorum.
Hızlı ol hadi, sessiz ol, sessiz. Arkadaşlar kendimi böyle çekeceğiz, siz bana laf ediyorsunuz. Kendini çekme etme. Çekmiyorum artık ya.
Uzaklaşmışlar.
Ali.
Şurası.
Ya. Arkadaşlar adam yokken bütün etrafı gösterdim.
Şuraya oturma. Korktum ama.
O yoktu. Öbür videoya bakacağım. sekizinci bölüme bakacağım, orada var mıydı?
Böyle.
Nerede? Ben ne diyorum? Ha. Bir anda buraya köpeğin koşmasını düşünsene adamın.
Gerçek şurada.
Mobilerin evi bomboş.
Şu benim şu araba var. Onu çok merak ediyorum.
Onda bir şey yok, biz baktık.
Ama orada eldiven, eldiven, eldiven nerede?
Boş. Anam hadi çiş var.
Hep öyle.
Sidik. Öyle her zaman yapmıyorlar. Öyle oraya, on, on, onlara sakın göz, gö, gözükme. Neden mi? Buranız o yaşadığımın arkadaşı ve görüşe giderse görüşte söyle.
Çok var lan.
Aldın mı sen onu?
<laughs> Üstüne salyangoz varmış küçük.
Niye aldın? Alma bir de.
Minik. Küçük kadar.
Orada bira şişelerini görüyorsunuz.
McDonald's şeyi var oradan.
McDonald's çöpleri. Bence onlar evden geliyor ya da adam sipariş ediyor.
Ya da arkadaşlar evden çöpleri atıyorlar.
Pil var. Ama genellikle bu adamın çöpleri oluyor. Bira şişeleri falan.
Adam adam buraya monitör koyuyordu.
Ay sana biri sesleniyor. Bence bir, adam biri geldi ha buraya.
Kanka bir şey var mı kapının?
Bira şişeleri var. Ali ekmek var.
Yemin et.
Ya şaka yapıyormuş ya. Şaka mı? Sor bakayım, şaka mı gerçek mi?
Tamam. Çıkalım. Tak şunu tak tak. Arkadaşlar buraya o adam şey değilmiş. Bu sefer adı neydi? Arkadaşlar buradaki yazıları an biz çıkacağız şu an. O bir adam diyor ki bence çıkın. Çünkü öbür sessiz olur musun? Hayır, sessiz olur musun? Arkadaşlar sessiz bir. Arkadaşlar öbür videoda bizim arkadaşlarımızı döven var ya. Aha bakın bon adam var ya, biraz sessiz ol diyorum, olmuyor. Arkadaşlar öbür adam bizim arkadaşlarımızı kovalamıştı Mami ile bizim. Ondan sonrası bu adam hepsini tanıdı ama biz artık onları getirmeyeceğiz. Çünkü adam bizim çocukları tanıyor. Şimdi bir yavaş yavaş çıkacağız mı? Çıkma mesaisi, mesaisi işte. Burada çok bunaldım ben. Arkadaşlar burada benim biraz başım döndü.
Yes.
Başım, başım döndü diyebilirim.
Nasıl lan? Ama düşme düşme düşme. İyisin. Bak.
Çok kötü başım dönüyor arkadaşlar.
Kaşım.
Nedenini ne söyleyeyim? Beni çeker misin? Ben nedenini ne söyleyeyim mi? Adı neydi? Orada çok böyle nefessiz yer. Astımı olan bir insan orada ölme düzeyine bile gelir. Bakın. Size bir şey diyeyim mi? Başım bir dönüyor. Boğazım zaten ağrıyan bir insanın. Boğazım ağrıyor şu an. Biraz da başım ağrıyor derken ama sikeyim adam geldi. Başım. Kaç adam geldi gördüm. Arkadaşlar. Başım çok kötü dönüyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Başım arkadaşlar bir dönmesi var. Felaket. Başım bir dönüyor var ya arkadaşlar. Başımın dönmesini kimse anlayamaz. Kameraya çekiyoruz. Kameraların şarjı bozuktu. Ben de telefona çekmeye karar verdi. Arkadaşlar insanı orada var ya duramıyor ve boğazım çok kötü ağrıdı orada. Ve adı neydi? Burada kimse duramaz gibi duruyor. Ali. Kimse burada duramaz bana göre.
Mide bulantısı geliyor oğlum.
Bak adamı size göstermek istiyoruz zaten. Adam her seferinde bir yolunu bulup kendini bizden ve kameradan saklıyor. Biz babasının yüzünü kaç kere gördük. Ama oğlunun yüzünü Mami görmüş ama karanlıkta, dünkü karanlıkta babasının, hani kediyi korkutma bence. Kediyi korkuttu gitti ya. Arkaya o da girdi.
Araya yarışıyordu.
Ya yemez kedi. Hadi git fare var orada çocuğum. Arkadaşlar kendini fena saklıyor. Saklama sebebi polis korkusu, insan korkusu ve ay, şuradaki evi göstersene. O evin sahibini bak bir orada fare var orada. Ve o adamdan şüpheleniyor Mami. Nedeni ise çünkü evi oradan bir giriş var ve o giriş bu kapıyı ila bağla bağlanması lazım.
Arkada bir giriş mi var?
Bak bir bu evin sahibinin adamı seviyoruz evet. Ama bu evin sahibi arkadaşlar çek. Size bu bugün bu videoda girdik gösterdik. Bu videoda benim benim tek işim bu evin sahibinin tehlikeli olduğunu söylemek. Bunu Mami dedi. Herkes diyor ya. Nedeni çünkü adam hep kendini bir hep saklıyor. Ama adam beni çekmeyin kameralara falan diyor. Ama biz adamın yüzünü ezbere biliyoruz. Ve
Arkadaşlar bir de şöyle üstteki yazıları belki o da yazmış olabilir arkadaşlar.
ver yazıları daha yakından göstereyim.
Arkadaşlar okuyayım mı?
Bekle bekle göz tam yakından göstereceğim. Arkadaşlar bu yazı buraya çıkılmış yazılmış ve uzun boylu bir ve bu adam da fena uzun boylu. Okuyayım. Güneşin
Şuradan ev çekmiş.
ölücü e, güneşi öldü umutlar.
Evet.
Söndürülen güneşi öldü umutlar. Arkadaşlar buradan hiç de gözüküyor mu? Bilmiyorum, gözüktüğü kadar göstereyim size.
Arkadaşlar burası ne derseniz burası Cinli Mahalle'deki şeyin ev
Adam gitmiş. Hı. Cinli Mahalle'deki adamın evinin yeri. Burada adam öyle olmuş.
şeyi.
Arkadaşlar Cinli Mahalle isteniyor.
Mami de ölmüştü.
Ama Cinli Mahalle'ni çekmeme sebebimiz nedeni arabanın doması sıkıntı bile değil.
Arabalar çok doldu arkadaşlar.
Üç kişi olamıyoruz her dakika.
Evet Mami öldü.
Ya biz evde olmuyoruz ya Mami işte on beş gün tatil.
Ben güneşe gidiyorum o yüzden.
Onu keselim. Arkadaşlar o adam oranın sahibi gibi bir şey. Oraya, o arkadaki mahallede o adam her gün oraya girdiği gözüldü. O hani o videoyu bulduysam şu an tık koydum ama belki de koyamadım. O belli değil. Neydi? Adamın arabası da var. Arabası da tehlike. Bu adam Tehlikeli bir adam olduğunu size söyleyebilirim ve herkese söyleyebilirim. Bu adam hep kendini saklayan bir adamdı. Arkadaki adamın da biraz boyu uzun ama babasının boyu kısa. Nasıl mı diyeyim? Bakın şuradaki adam gibi kısa. Oradaki adamı yakınlaştır. Bakın adam her zaman kendini sakladığını Ali biliyor. Mami biliyor. Herkes biliyor zaten. Biz bugüne kadar e, ne kendimizin çok biliyorsunuz biz kararlı, biz YouTuber'cı olacağımıza fena bir eminiz. Ama olmanın zorluğu var, kolaylığı var. Ama kolaylığı olunca daha bizim, bizim için daha iyi oluyor. Ama oradaki adamın tehlikeli ol, bize göre tehlikeli. Neden? Adamın biz oradan bıçaklar, puflar ve ne, e, biz oradan bıçağı bulduk arkadaşlar. O bıçağı gittik çöpe attık. Oradaki adam düşürdüğü söyleniyor. Ama o adam orada babası tutuklanmadan önce düşürülmüş. Biz de alıp çöpe atmıştık. Ve polisler bize bu soruyu sordu. Videolarımızı izlediler, neler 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 gördüğünü gördüler. Ve bizim haklı olduğumuzda burada pat diye çıktı. Ama oraya daha da gireceğiz. Sabah giriyoruz. Şimdi sabahın eğlencesi olmaz. Neden mi? Adam evet sabahları daha aksiyonlu oluyor. Neden mi? Adam çok kendi belli ettiği zamanlar. Ama adam oraya girerken etrafını kolluyor. Beni biri izliyor mu? Beni biri görüyor. Ben her saat beş giderim bakarım. O bizim camdan. Bakarım adam belki girmiştir, çıkmıştır. Adamın giriş yeri. Girdiği zaman şöyle bir şekil oluyor arkadaşlar. Böyle montunu çekiyor. Ben geçen gün gördüm babasının eşyalarını koyarken sabahları. Böyle, böyle, böyle eşyaları koyuyor bakın. Şöyle yüzünü kapatmış. Böyle bir tip vardı. Burasını da kapatmıştı. Ağız bölgesi, kafa bölgesi tek göz tarafı ve burun tarafının olduğu yerden iki tane delik atılmıştı nefes alabil almak için. Bu en tehlikeli yer. Adamı ben bağırdım. Abi sen kimsin? Adam böyle bak böyle yaptı arkadaşlar. Bakın bir daha göstereyim. Böyle bakın ben buradayım diyeyim. Bak abi ne yapıyorsun diye bağır Ali.
Abi ne yapıyorsun?
Böyle yaptı kendine. Uzun boylu olduğu için o aşağı olan yere girebiliyor. Ve boyu da uzun olduğu için o aşağı olan yere her zaman atlayıp inen çıkan bir adam olduğu için tehlikeli bir adam olduğunu açık açık söyleyebilirim. Ama ben bir adamın bir ara yüzünü görecektim. Bizim mahallenin biraz akılsız çocukları. Çok akılsız çocuklar. Biz yerimize geçelim. Adam uzun boyluydu ve saçı uzun. O adamın saçı uzun mu Ali ve uzun boylu mu? Sen söyle.
Arkadaşlar saçı yani Yani şu an şunun beş katı gibi bir şey arkadaşlar. Çok uzun. Bir uzun saçı var, bir uzun boyu var. Yani benim Kadir'le ikimizin birleştiği boyu olabilir.
Ya abi bizim Mami ile birleşimimizin boyu, biz çünkü Mami ile birleşirsek o adamın tahmini boyuna geliriz. Çünkü neden mi? Adam hem saçı da uzun ve Mami'nin ekşi saçı var diye bir ara. Veya benim şu saçım olabilir bakın. Bakın saçımı yıkadığım için tam belli olmuyor. Bu saçın ben dün yıkandım. Böyle kabarak kabarak çıktı face sürdüğüm için. Ya öyle arkadaşlar. Annenin nasıl mı? Biraz büyük bir saçı vardı. Büyük saçının olma sebebi biz neden mi şüpheleniyoruz büyük saç oldu?
Ben gözlerini görmüyorum. Gözleri hangi renkti?
O, o siyah galiba. O adamın bakın arka adamın saçının rengine bakacağız bizim oradaki adamın. Ve yüz boy metresine. O zaman bir videonun daha sonuna geldik diyelim arkadaşlar. Ama isterseniz ben biraz daha konuşacağım. Ee, arkadaşlar bazıları diyor ki Mami oraya niye girmek istemiyor? Şimdi arkadaşlar ben nedenini size söyleyeyim. Bunu Ali de girmek istemez. Ben de girmek istemem akşamları. Bakın Mami akşamları girmeyi kabul otursana. Akşamları girmeyi kabul eden bir insan. Evet ben akşam ay sabah akşam değil sabahları girmeyi kabul eden bir insan. E şimdi Mami akşam niye oraya girsin ki, bir adı neydi? Nedeni mi var ya? Arkadaşlar Mami de kendi kanalı açmış Muhammed Ali K R T S bin dokuz yüz ama ne Mami Kadir Ali yazınca kanal böyle çıkıyor.
Arkadaşlar Mami Kadir Ali yazın, biraz aşağı kaydırın. Ondan sonra biraz çıkar. Mami'nin fotoğrafı var, böyle telefonla çekilmiş.
Evet Mami bize meydan okudu ama hani onun onun videolarında biz de olacağız. Bu videoda Mami'ler olacak. Arkadaşlar Mami geldiği zaman oraya bir daha gireceğiz. Mami bir dört beş bir on on beş on bir yedi güne falan gelir. Bir hafta tahminen. Mami'nin neden girmek istemediğini şu an açıklayayım. Mami hani oraya çok büyük bir korkusu var. Bir ara oraya girdik biz Mami'de Ali yoktu. Ve Mami'nin burnu kanadı. Burnu kanadığı için Mami'nin burnu kanadığı için adı neydi? Oraya bir daha girmek istemiyor. Neden? Bu korku korkunca Mami'nin burnu çok kanamadı ama biraz işte az, az bir şey kanadı ama sonra sildik hemen geçti. Oraya bir korkusu var Mami'nin. İşte Ali'nin nedenine gelirsek Ali ise kendisi açıklasın oraya bazenleri girmek istememe sebebini.
Mesela akşamları giremiyorum ama sabahları önden de giderim, arkadan da giderim. Arkadaşlar geceleri girmem çünkü arkadaşlar geceleri nedense benim içimde bir korku oluyor. Karanlık oluyor, önümü göremiyorum. Arkadaşlar e, şey yapamıyorum yani kim var diye korkuyorum. Orada abi ben farelerden korkuyorum. Lağım farelerinden.
Arkadaşlar bu fare olayını o abi çıkarttı zaten girmeyelim diye.
Orada abla cin çarpmış falan yalan attı. Oradan da biraz korktum. O yüzden
O doğru olabilirmiş. O çok belli diyor doktor. Ama yalan da olmayabilir ama abla bize dedi ki arkadaşlar Abla bize dedi ki orada cin var. Şöyle böyle var. Bizim kaçıncı bölümde dedi biz onu? Üçüncü mü ne dedi? İki mi bir mi ne? Ve orada cinler var. Sakın girme. Bir av, oraya bir ara biz kaçıyorduk ve kadın sesi bize bağırma sesi geldi. Dün biz izledik Ali'yle. Aa işte oradaki kadın da olabilir, erkek de, ama oranın erkek olduğu belli. Kadın da yanında olabilir, belli olmaz, belki evli.
Beni bir çek.
Ben nedenleri akşamları girmek istemedim. Ben de bir konuşayım.
Tamam, sen çek ondan sonra bana ver.
Neden Ali'yle akşamları girmek istememi? Ve arkadaşlar neden bir parkına gitmek istiyorum? Bunlar ağlıyor, korkuyor. Ben bunların hep korkusunu yenmek için hem de bunlar daha iyi açık. Ben şimdi böyle geliyoruz ya, ben bunu arkadan çekmeyeyim de böyle çekersem olmaz. Şimdi Ali'den ne diyorsan der. Bekle dur.
Ne diyecektim?
Arkadaşlar o zaman bir videonun sonuna geldik. Videoyu ben sonuna neyi videoyu sonuna alttan
Like, abone.
anladınız. Like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Zil sesini açmayı unutmayın. Tık zil sesi geldi. Ali dokuz e?
Yorum da atın.
Yorum da atın.
Yorum da atın.
Zık diye bildirim sesi geliyor. Ali dokuz böyle tık diye video paylaşıyor. Düşünsenize ne güzel. İlk siz yapıyorsunuz Mami'nin en sonki devamı. Eee. Arkadaşlar Mami'nin ilk videosunu izlemeyi unutmayın. Muhammed Karataş, Muhammed değil, Muhammed M'si Muhammed'in iki tane M var ve K R T'si bin dokuz yüz. Bizim kadar olamaz işte. İşte başarılar diliyorum buradan da Mami. Arka böyleydi arkadaşlar. Daha da böyle arka videolarının gelmesini istiyorsunuz.
Like atın.
Abone olun ve bildirimleri açın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.